İstanbul MİT Bölge Başkanı Osman Nuri Gündeş toprağa verildi. Önceki gün hayatını kaybeden emekli MİT mensubu Gündeş, Üsküdar Şakir'in Camii'de kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Gündeş'in cenaze töreninde ailesi, yakınları ve dostlarıyla birçok sayıda meslektaşı da hazır bulundu. Törende taziyeleri Gündeş'in kızları Profesör Doktor Nüket Güz'le Profesör Doktor Simten Gündeş kabul etti.
Örnek insandı. Benim ilk üniversitem babamdı. Babamızdı bizim ilk üniversitemiz. Türkiye'ye nasıl hizmet gerek, etmek gerektiğini ondan öğrendik.
Nuri Gündeş cenaze töreninin ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda eşinin yanında toprağa verildi. Çok sayıda kişi ve kurumun çelenk gönderdiği törende müsteşar yazılı çelenk dikkat çekti. doksan yaşında hayatını kaybeden Gündeş, bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin önceki ve sonraki dönemin İstanbul MİT Bölge Başkanı olarak tanındı. yirmi iki yıl boyunca MİT'te kritik görevler yapan Gündeş, dönemin üst düzey MİT yöneticileri arasındaydı.